otuz yıl Hakkari, Ağrı, Malatya,
otuz ikideyiz ya. Bir beş on dakikalık işimiz var ya. Geçin, şöyle geçin de geçin, geçin ama bizim şeyimiz o konu değil. Siz şimdi şu anda benim söylediklerimi dinleyin usulen yani e, ekipler, ekiplerimize dinleyeceğiz.
Abi dört kişi buraya alalım.
Geç. Geç.
Geç abi.
bir, iki, üç, dört.
Bu tarafa geç.
Gel. Ee, abini takip et. Geç.
Dur bekle.
Bir tane daha mı zayıf mı alacak?
Zayıf ver bana abi.
Tamam. Gel. Tamam. Tamam. Siz gel. Murat.
Dur ona indir, ona indir.
Gel.
Tamam gerek yok. Üç kişiler zaten.
Dur abi. Ben geleyim abi.